Şakıdık şukıdık çakıdık çukıdık çakırık çakırık. İşte abi.
Ha.
İşte Babadağ bu diyorsun. İşte Babadağ. Tekstili buradan çıktı diyorsun. Doğru mu abi? İsmin ne abi?
Evet doğru. Mehmet Yılmaz, Mehmet Cengiz.
Mehmet abi ne bu? Ne yapıyorsun sen şimdi?
Ben divan örtüsü dokuyorum bununla.
Divan.
Örtüsü.
Divan.
Örtüsü.
Divan örtüsü.
Divan örtüsü.
Şimdi divan, Babadağ'da divan örtüsü.
Evet. Çekyat örtüsü. Ha. Sosyetelerin çekyat örtüsünü dokuyorum. Böyle koltuk takım örtüsü, masa örtüsü onları dokuyor.
Şimdi bu divan örtüsü. Yani çekyat örtüsü. Doğru mu abi?
Çekyat, evet.
Evet. Abim divan örtüsü dokuyor. Bu eski makine değil mi abi? Ne diyorlar buna?
Evet, ilk bizim çocukluğumuz, el dokum tezgahı.
Çocuk.
Çocukluğumuzdayken burada yine dokuduk, yine aynı şekilde bu.
Kaç yıldır böyle bir makine var?
Bu 50 yıllık bunlar. Benim bildiğim 50-60 yıllık var.
50-60 yıldır. İşte tekstil önceden otomatik makineler çıkmadan önce
Aynı bu tezgahlarda dokunuyordum burada. Burada bunu
Verimliydi, verimli.
verimliydi. Onu arkadan şöyle gelirdin o ağızdan. Bu somurttan yapılma.
Bu da yenisi yalnız 60 yıl önce çıkmış olan.
O evet. Bunun modernleşince biraz daha değişiyor.
Ayaktan bana ne yapıyorsun ya?
Ben bunu ayaklıktan her arka açışta mekiğin gelip geçmesinde bu iplikler bunun araya yerde sıkışıyor.
Şuradan bir şey yaptın sen biraz önce. Şak diye nasıl denk getirdin o dediğin?
Mekik o canım onun mekiği orası bu şekilde.
Devam edelim. Bizi baba tersinde çok detaylar aktaracağız sizlere. Ama bu evden önce hemen ben kısa bir şey söylemek istiyorum. Selçuk Özkalın değil mi abi?
Evet abi.
Belçika'da arkadaşımız.
Evet.
Bizi Babadağ Belediyemizi çeker misiniz diye ricada bulunan arkadaşımız. Ve buradaki Fatih Yalınkaya bize yardımcı oldu buraya gelmemizi.
Evet.
Ve burada da zabıta arkadaşımız ve aynı zamanda benim yönetmenim Murat Bey. Bu anlamda yönetmen, işte yönetmen ya dediğinden dışarı çıktın mı fırçayı yiyorsun.
Şu anda abimiz var. Adını henüz öğrenmedim. Şimdi adını öğreneceğim.
Selami Durmaz.
Selami Durmaz abim de Cumhuriyet tarihinden önce, evet Cumhuriyet tarihinden önce kullanılan, yapılmış olan bu mekanımızı daha net de tarihini bilmiyoruz bu arada.
Tabii.
Cumhuriyet tarihinden önce bu evimiz
Kullanılıyordu.
kullanılıyormuş.
Evet.
Yani ne zaman yapıldığını bilmiyoruz.
Kullanılıyordu. Tabii ne zaman yapıldı bilmiyoruz.
Girene bilir miyiz abi?
Tabii.
Evin içindeki özellikleri biliyor musun abi?
Tabii biliyorum.
Neler var abi mesela?
Odalar var.
Her odanın içinde bir özellik var.
Her odada evet bir banyo.
Ne varmış?
Banyo.
Her odada, bugün sizin evinizin odasında bile, her odasında bile banyo.
İçinde bir banyo.
Ama bak Cumhuriyet tarihindeki önceki evde her odada bir banyo.
Evet.
Ya. Kadir arkaya bakıyor. Maşallah. Maşallah. Yönetmenim konuşabilir miyim? Yani çok büyük. Yeniden. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Nasılsın?
İyiyim.
Eve geldik.
İyi, hoş geldin.
Bakacağız eve.
Bakın, bakın bakalım.
Sen hiç girdin mi bu eve?
Çok girdim.
Ne yapmaya girdin?
Gezmeye geldik, misafirliğe geldik.
Misafirle geldik.
Ben burada oturuyorum.
Burada oturuyorsun. İsmin?
Osman Girgin.
Osman.
Ömer Osman Girgin.
Ömer Osman Girgin'in torunu mu?
Hayır, bu akrabanın torunu.
Akraban torunu. Gezdiriyorsun. Ben şu çocuğu öpebilir miyim ben?
Bak bakalım, evet, evet.
Allah. Maşallah. Gel. Gidelim. Gel. Yani böyle bir evi ziyaret etmek, böyle bir evi gezmek ve böyle bir evi görüntülemek bize ayrı bir gurur verdi. Dolayısıyla şimdi kapıdan bir bahsedelim. Abi kapılar öyle farklı.
Odalar evet işlemeli, çok desenli.
İşlemeli. Cumhuriyet tarihinden önce. Bunu özellikle vurgulayalım tekrar.
Tabii, tabii. Evet.
Evet abi, kapılarda ayrı bir model verilmiş aynı zamanda.
İşlemeler. Evet.
Herhalde farba diyorlar herhalde bunlara.
Herhalde. Evet, bilmiyorum ama evet.
Herhalde öyle diyorlar. Ya şimdiki dilden bahsetmeye çalışıyorum ben.
Tabii, tamam. Evet.
Farba, o zaman farba mı diyorlar bilmiyorum da.
Evet.
Farba mı diyorlar abi şimdi bunu?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyoruz, evet.
Bir girelim mi abi?
Tabii gidelim.
Kadir girelim mi?
Gidelim.
Cumhuriyet tarihinden önceki bir evin içerisine giriyoruz şu an. Evet, tarihi evimizin içerisine girdik. Şimdi en başta tavanlardan şöyle başladığımız zaman tavanlar yine özel çalışılmış.
Evet. Tabii. Epey el emeği.
Evet, şimdi bile bu kadar işçilik yok abi ya.
El emeği. Tabii yok yok. Ya nerede? Ya bu çok hakikaten önceden çok güzel yapmışlar ecdadımız.
Doğru mu?
Çok güzel yapmışlar.
Sen bu anlamda ne diyorsun? Sen bir genç arkadaş olarak.
Ben hayran kaldım. Gerçekten hayran kaldım.
Hayran kaldın.
Evet.
Bu eve hiç girmiş miydin?
Hayır, hayatımda ilk defa giriyorum.
Bizim sayemizde girdin.
Yani evet.
Evet, biz çıkarken ücretini alırız seni öyle.
Teşekkür ederim.
Yani böyle bir evin olmasını ister misin?
Tabii neden olmasın?
Özellikle.
Yani tarihimize sahip çıkmaktan daha güzel bir şey olamaz.
Evet. Peki abi, siz bu eve girmiştin ama bu bölümlerine hiç girmemiştin dediniz.
Girmedim, girmedim.
Yine tarihi bir ev.
Tabii.
Tarihi bir... Senin evinde var mı Böyle.
Benim evin bir kapı var böyle. Bunları verdiler yani.
Tavan bu, tavan.
Tavan değil.
Tavan ne? Betonarme mi?
Hayır.
Ne?
Çinti'den tavan. Onu sonradan yaptım kendim yani.
Banyo. Banyo nerede bu evde?
Banyo burada.
Oo. Bu banyo mu?
Burası. Evet. Burası banyo.
Oo, zamanın banyosu.
Zamanın banyosu.
Evet. Burada dışarıya çıkmaya ihtiyaç duymadan burada banyo yapılmış.
Banyo yapılıyor. Evet. Evet.
Bunlar dolap.
Evet. Onlar dolap.
Evet, dolap. Bunun içinde bir şey var mı abi?
Bilmiyorum. Açılmıyor.
Ne yatak var?
Açılmıyor orası.
Açalım mı? Bu tarafa gelelim. Evet. Ne güzel değil mi abi?
Evet. Çok güzel.
Senin evin böyle mi?
Hepsi elin. Hayır.
Böyle bir evin olmasını ister miydin abi?
Tabii tabii. İstemez miyim? Tabii çok güzel. Dur. Şöyle.
Evet. Evet.
Ha, önce o geçiyor.
Evet. Gel bir de ocak bakalım abi. Böyle kapat abi.
Banyo olduğu belli değil yani.
Hiç banyo, banyo.
Olduğu belli değil yani.
Allah Allah. Cumhuriyet tarihinden önceki ev.
Tabii.
Babadağ'da.